Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İlker Özellikle video beraberiz. Bugün özellikle Minecraft oynuyoruz. Bugün özellikle F T S oynuyoruz.
Would change, but it was just a dream. Here we are, don't turn away now.
Ve arkadaşlar bugün e, şöyle game moda geçelim. Beyaz Star. Şimdi beyler, e, burada gördüğünüz gibi nerede bakalım? Heh. Yok. Nerede lan onlar? Mm-mm. İspanya Ligi'ne gir. All Star. Buradan da All Star'lara gir. Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz takımlar tabi şöyle e, en üstteki iki slot yok. Yani gözükmüyor onların logoları. Galiba yapamamışlar. Buradaki gördüğünüz logolar var ya, e, bazılarını görmüyorsunuz tabii ki. Bunların e, bunların mesela ben bugün Manchester United'la, mesela bugün ben Almanya olacağım. Karşı takımda e, seksenlerin All-Star olacak. İşte burada altmışların, yetmişlerin, seksenlerin, doksanların var. Öyle bir şey diyelim. Siz yorumda diyeceksiniz ki şu takımı seç. Ben bugün doksanların All-Star'ı olacağım. Ve karşı takımda e, ay, ne olsun? Karşı takımda Amerikan, Amerikanların ya da seç Almanyaların All-Star'ları. Seçtim. Evet, şimdi hack hack yaptım girebilmek için. Şimdi doksanların All-Star'ı Beggy, Beggy aman ne nasıl okunuyorsa. Um, Schmeichel, Mal Maldini, Koeman, Costa Rica, Costa Rica, Cafu, Leonardo, Matthäus, Rodri falan. Şöyle Batista var. Ronaldinho'yu alacağım tabii ki. Ronaldinho'yu şunun yerine, Carlos'u şunun yerine yok. Koeman'ın yerine alayım. Carlos'u öne çekeceğim. Böyle oynayacağım. Almanya'da e, Illner, Brahim, Kohler, Bogel, Bertolt, Hebler, Liteski, Matthäus, Weller, Klinsmann. Hadi.
Hadi bakalım başlıyoruz. Biz baş şöyle gidelim. Beci. Ronaldo. Bu bildiğimiz Ronaldo değil. Beci vurdu. Defanstan sekti. Kasıyor. Videodayken kasıyor. Abi niye kasıyor? Ronaldo kaleciye. Settings. Game options. Quality. Normal. Gidemiyoruz. Neyse niye kasıyor anlamadım. Düzelir sanırsam. Bacı vurdu. Yaman Umuta. Hadi bakalım. Beyler e, sadece böyle seriler gelecek. Yani Minecraft dedim ya. Tabii ki başka seriler de gelecek. Bu seriler gelebilir. Abi Gamepad delirdi. Şöyle kaldır abi, nereye? Kasıyor. Şöyle bakalım kaydediliyor. üç dakika olmuş. Her bir bölüm bir maç yapacağım. Ee, ananı sik. Settings. Aynen iki dakikaymış her bir maç. Yani ilk yarı ilk yarı iki dakika. Mateus Ronaldo. Gascoigne. Ronaldo gördüm onu orada. Bacı kaçırdı. Ama hızlı bir top. doksanların aslarında Almanya'ya karşı. Abi Roberto Carlos ileri çekeceğim. Çok seviyorum ya. Yok hadi Mateus. İşte şunu ileri al. Ama şunları şöyle yap. Carlos'u da çek. Ronaldinho. Hadi bakalım. Hadi Carlos. Bacı. Şimdi yukarıda top istiyor. Şimdi Gascoigne. Ronaldo. Ronaldo gidiyor. Topu kaybetti. Şimdi aldı bir atak kaleci. Bacı. Top ağlarda gol. Hadi. Hadi bakalım. Veya bu videoyu art, tamı tamına artı on like bekliyorum. Abi kaçsana, bir kaçıyorsun bir kaçmıyorsun ya. Ben de biraz geç attım. İçeride gördüm adamlarımı. Dışarıya doğru bir orta. Ronaldinho dönemedi. Ronaldinho kaybetti. Şu an kasıyor. Render yaparken dört yüz seksen p renderlamam gerekecek sanırsam. Gascoigne.
Gascoigne geçemedi. Kayarak müdahale. Ronaldinho, Bacı. Bacı kapalı köşeye atmaya çalıştı ama bu atakta kaleci başarılı. Vurdu direkt out. Ahmet kamyonu sürdü. Leonardo da Vinci. Şu an anlamayan çocuklar olacak. Yani anlamayan arkadaşlarımız olacak. Hadi bakalım. Bir şey diyecektim. Oba, hareketimizi yaptık. Oba. Ronaldo, Gascoigne. Nasıl okunuyor bilmiyorum. Carlos içeri abi. Carlos çok fazla veriyor ya. Abi az fazla ver Carlos. Hocam faul. Abi hayvan gibi faul söylüyor. Bak görürsünüz şimdi var ya. E, Carlos orta açacağım artık. Bekle abi. Abi. Hadi Carlos. Abi bakın. Heh tamam. Amına koyayım Ronaldinho. Ya Ronaldinho amına koyayım senin ya. Set piece taker. Abi bir git Ronaldo'ya. Abi Carlos nerede? Abi Ronaldinho. Abi nasıl offside ya? Hadi Carlos. Hadi. Bakın şimdi. Gördünüz mü? Top içeri gidiyor. Ama aşırı derecede fazla veriyor. Carlos'u dışa doğru açmam lazım. Bakın şut vuracağım Carlos'la. Abi gördünüz mü? Top bir aşağı iniyor, bir yukarı çıkıyor. Littbarski çıktı. Rator girdi. Şu anda maç izliyorum. Salondayım. Salona masa koydum. Masada oynuyorum. Ronaldinho vurdu. Dışarı çıktı. Dakika seksen dokuz. doksanların astarı Almanya karşısında bir sıfır üstünlüğünü devam ettiriyor. Şimdi Bacı bekletmeden vurdu kaleci. Uzadı adeta.
Hadi bakalım. Ve bitti maç. Kaç dakika olmuş? Ee, maçın adamı Bacı otuz dördüncü dakikada attığı golle. Şimdi istatistiklerimize bakalım. Bacı tabii ki de yıldız. Pozisyon yüzde yetmiş beş, yüzde yirmi beş. Ay karnım. Ay ne oluyor lan? E, total şut, yani toplam şut on. E, kaleye bulan şut dört. Pas yüzde yetmiş üç, yüzde yetmiş beş. E, yani başarılı paslar. Faul sıfır, offside bir, korner üç, sarı kart, kırmızı kart yok. Gördüğünüz gibi hack. Not now. Kaç dakika olmuş? on dakika olmuş. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Beni teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.